Pekala Peaches. Littleton köpek gösterisine seçilmek için 10 saniyen var. Hazır, başla. Oh, <laughs> her engeli geçtin. Uslu Peaches. Ne kadar sürdü Shani?
9.80 saniye. Köpek gösterisine seçildi.
Evet. Bir ödülü hak ettin Peaches.
Peaches başladığından bu yana çok yol kat etti. <laughs> İyi işti Polly.
<laughs> Teşekkür ederim Shani. Peaches'la son birkaç ayki antrenmanlarda çok şey öğrendik.
Hiç profesyonel köpek eğitmeni olmayı düşündün mü?
<laughs> Hayvanları seviyorum. Önemli olan sakin ve otoriter olmak. Polly Pocket, profesyonel hayvan eğitmeni. Kulağa hoş geliyor.
Kendi köpeğini eğitmek bir şey ama başka köpekleri eğitmek farklı bir hikaye olabilir. Kedileri de eğitebilir misin sence? <laughs>
<laughs> Collie Wobbles'ı avcumun içinde mırlatacağım.
Kırmızı alarm! Pocket dünyası alarmı.
Neler oluyor Layla?
Tavşan Bonita'nın kafesini temizliyordum ve orada bunu buldum.
Ha? Ha. Pocket Dünyası evcil hayvan geçidi için ağaç eve davetlisiniz. Katılmak için lütfen patinizle cevap verin.
Biriniz bana şaka falan yapıyorsunuz sanmıştım.
Bunu araştırmalıyız. Birinin bunları neden yolladığını öğrenmeliyiz. Peaches, patini ver. Tamam, sonrasını biz hallederiz kızım. Sen eve geri dön. Hadi. Peaches, hayır. Hayır, Peaches. Aa, geri dön. Kızlar, onu bulmalıyız. Bu geçidin sonunda kayıp evcil hayvanlarla dolu bir pocket dünyası olabilir.
Aileleri onları asla bulamayabilir. Tabii.
Onları kurtarmazsak. Pocket dünyası kahraman tarzıyla.
Küçülme gücü. Burası gerçekten harika.
Bonita buraya bayılırdı.
Sesi Kaptan Collywobbles'a benziyor. Bu Kaptan Collywobbles. Collywobble, yalnız başına Pocket dünyasına girmemelisin. Hemen buraya gel. Ah, onu bulur bulmaz Polly'nin eğitmesini isteyeceğim. Kaptan Collywobbles. Ah, geri dön.
Peaches, neredesin?
Peaches, aşağıya in. Gel hadi.
Sanırım seni dinlemiyor.
Olamaz. Kolay pes etmeyeceğimi iyi biliyor. Oraya geliyorum Peaches. Merhaba tüylü dostlarım. Durun, ben dostunuzum. Sadece Peaches'ı görmeye gidiyorum. Durun, oturun, bekleyin, bekleyin. Lütfen. Ah, işin sırrı güvende Polly. Hayvanlara kendini göstermelisin. Ah.
Hu hu.
Kim dedi onu?
Elbette ağaç evin başkanı. Demek Polly Pocket sensin, hı? Hayvanlara emir vermek yerine neye ihtiyaçları olduğunu sormayı düşündün mü?
Hayır. Sanırım düşünmedim.
Orası çok belliydi. Hu, hu hu hu.
Sen konuşan bir baykuşsun.
Evet elbette. Tüm canlılar konuşur. Sadece hepimiz aynı dili konuşmayız.
Keşke hayvanlarla konuşabilseydim. Böylece Kaptan Collywobbles neden yalnız kalmak istiyor anlayabilirdim.
Oo.
Sizin yalnızlığa ihtiyacınız olur. Hayvanların da. Konu açılmışken bu özel bir etkinlik. İnsanlara izin yok.
Demek davetiyeleri sen gönderdin. <laughs> Peki neden insanlar yok?
Çünkü yalnız kalmamız gerek. Ailelerimiz ve evlerimizi seviyoruz ama bazen rahatlayıp bildiğimiz gibi oyun oynamamız gerekiyor. İnsanların uyacak çok kuralları var. Bunu ye, bunu yeme, bunu kovala, onu çiğneme, buraya gel, öyle yapma. Ah, ay ay ay, bu çok yorucu.
Böyle söyleyince haklı gibisin.
Ah, keşke Bonita'nın gelmesine izin verseydim.
Bir şeyleri hiç Collywobbles'ın bakış açısıyla değerlendirmedim. Oh.
Biz hayvanlar iyi dostlar ve dinleyicileriz değil mi?
Hı hı.
Evet.
O yüzden iyi ve kötü zamanlarda bazen bizimle konuşmayıp dinlemeye başlarsanız o zaman gerçekten daha iyi olur.
Vay canına baykuş. Efsanelerdeki gibi çok bilgeymişsin.
Benim adım Featherwing.
Peaches, benim. Konuşabilir miyiz? İçeri girmeni söylediğim zaman duygularını mı incittim acaba? Seni güvende tutmaya çalışıyordum. Ama seni üzdüğüm için özür dilerim. Oo, <laughs> sağ ol kızım. Ama bundan böyle benim değil senin istediğin şeyleri yapmaya daha çok vakit ayıracağız. <laughs>
Ağaç ev hayvan partisindeki canlılar, evcil hayvan geçidine başlayın.
Hadi büyü.
Kaptan Collywobbles'la bugün çok ilerleme kaydettik. Anlaşılan kedilerin bize göre daha çok yalnız kalması gerekiyormuş.
Evet.
Peki ya sen Polly? Hala profesyonel hayvan eğitmeni olmak istiyor musun?
Pek hazır değilim. Anlaşılan bir hayvanı eğitmek sadece antrenörlük yapmak değilmiş. Onun ihtiyaçlarını dinlemekle ilgiliymiş. Yani bundan böyle Peaches'ı dinlemeye daha çok vakit ayıracağım. Buna ne dersin Peaches? Oh. <laughs>